Instagram reklamlarınızı etkili bir şekilde yönetmenin sırrı Meta ekosistemindeki hiyerarşiyi doğru anlamaktan geçiyor. Facebook profilinden başlayıp Meta işletme portföyüne, reklam hesabınızdan Instagram hesabınıza kadar tüm adımları gelin birlikte keşfedelim. Merhabalar, ben Mutlu Demirkapı. Meta platformundaki araçlar arasındaki hiyerarşiyi anlamadan etkili reklam yönetimi yapmak neredeyse imkansız. Instagram'da başarılı reklam vermek için uygulamanız gereken adımları gelin birlikte inceleyelim. Videoya geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak. Bu ve buna benzer videoların daha çok size ulaşmasını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Vakit kaybetmeden gelin hemen başlayalım. Bu adımları uygulamadan Instagram'da reklam vermeyin. Bu adımlar neler? Facebook profilimiz, Meta işletme portfolyosu, Meta Suite, Facebook işletme sayfamız, reklam hesabımız ve Instagram hesabımız. Bunların detaylarına gelin birlikte bakalım. Şimdi birinci adımda kişisel Facebook hesabımız olması gerekiyor. Hesabımız olmadan reklamlara çıkamazsınız. Profesyonel olarak bu işi yapmak istiyorsanız, Instagram'da reklam vermek istiyorsanız mutlaka hesabınız olması gerekiyor. Facebook hesabınızın kimlikte de yazdığı şekilde olacak. Bakın burada Mutlu Demirkapı olarak yazıyor. Burada farklı isim yazarsa daha sonra kimlik onayı istediği zaman hesabınız uyuşmayacağından dolayı hesabınız kapatılır. İlk başta yapmanız gereken mutlaka ki bir kişisel Facebook hesabınız olacak ve kimlikte yazdığı şekilde olması gerekiyor. Burada farklı farklı isimler olabiliyor bazen. Bana en çok sorulan sorular buralardan geliyor. Örnek veriyorum, şirket ismini yazıyor buraya kişisel Facebook hesabını ya da nişanlısının, sevgilisinin ortak olarak kullanıyorlar. Ya da burada resmi olmuyor. İki arkadaşın resmi oluyor. Dostunun, arkadaşının fotoğraflarını buraya koyuyorlar. Orada kimliğini yükledikten sonra da uyuşmadığından dolayı hesabı kapatılıyor. Hesap açılmıyor. O yüzden ilk başta yapmanız gereken mutlaka kişisel bir Facebook hesabınız olacak. Kimlikte yazdığı şekilde olacak. Farklı bir fotoğraf olmayacak. Kimliğinizdeki gibi normal uyuşacak bir fotoğrafın olması gerekiyor. Güncel mail ve cep telefonu. Yıllar öncesinden Facebook hesabınızı açmış olabilirsiniz. O maili de kullanmıyorsunuzdur. Bu sefer de ne oluyor? Tekrar girmek istediğinizde giremiyorsunuz. Ondan sonra bize mesajlar yazıyorsunuz. İşte hesabıma giriş yapamıyorum, ne yapmam lazım diye. Mutlaka ki burada güncel bir mail adresiniz olsun ve güncel bir cep telefonunuz olsun. Mutlaka kullanacağınız bu kişisel Facebook hesabında. Son olarak da burada iki faktörlü kimlik doğrulamasını mutlaka ki açın. Özellikle çalınmalara karşı bu tarz şeyler hayati önem taşıyor. Bu adımda ise Meta işletme portfolyosu, eski adıyla Business Manager, işletmemizin burası yönetim merkezi. Bu yönetim merkezinde neler yapıyoruz? Reklam hesaplarımızı, Facebook sayfamızı, Instagram hesabımızı, WhatsApp hesabımızı ve diğer işletme varlıklarımızı hepsini buradan yöneteceğiz. Ben şimdi burada detaylar size ekranda da göstereceğim. Özellikle Meta işletme portfolyosunu kullanabilmeniz için bir bilgisayarınızın olması gerekiyor. Cep telefonundan bu işlemler yapılamıyor.
Hemen burada size göstereyim. Bu örnek olarak göstermiş olduğum bir hesapta bakın business.facebook.com hesabından işletme portfolyomuza ulaşmış olacağız. Burada bakın bu yönetim merkezinde neler yapıyoruz? Bu kişilere tüm yetkileri verebiliyoruz. Kimin ne yapması gerektiğini yönetici olarak görevlendirmeleri buradan yapıyoruz. Mutlaka ki bir Facebook sayfamızın olması gerekiyor. Olmazsa olmazlardan mutlaka bir Facebook işletme sayfamızın olması gerekiyor. Çünkü işletme Instagram hesabımızı bu sayfaya bağlayacağız. Reklam hesaplarına gelecek olursak da reklam hesabının kurulumu ile ilgili yine buranın Business Manager hesabının kurulumu ile ilgili zaten şimdi birazdan size göstereceğim. Burada reklam hesabımızı yine burada kuruyoruz. Instagram hesabımız, bakın burada Instagram hesabımızda kimler yetkili bunları görüyoruz. Bağlı varlıklarda bakın Facebook hesabımız buradaki Instagram hesabımıza bağlı. Reklam hesabını da aynı şekilde Instagram hesabımıza bağlıyoruz. WhatsApp hattınız varsa da burada WhatsApp hattınızı da buraya ekleyebilirsiniz. Şimdi burada aşağıda bakın burada Business Manager diyor. Eski linkten ben bağlanıyorum. Şu an ben buna alıştığım için kolayıma da gidiyor açıkçası. Burayı kullanıyorum. Buradan eski Business Manager hesabıma geçiş yapıyorum. Siz de buradan kullanabilirsiniz. Kullanımı daha basit ama daha sonra kaldırıldığında da zaten otomatikman burayı kullanacağız. Şu an internetin yavaşlığından dolayı biraz geç açılabiliyor bazen. Eski Business Manager hesabına bakın otomatik olarak burada açtı. Aşağı yukarı zaten kullanımı birbirine benziyor ama burada biraz daha kolay. Ben bu ekranı kullanıyorum. Meta Business Suite'e hemen bakalım. Şuradan açayım ben. Meta Business Suite'de neler yapabiliyorsunuz onları göstereyim ben size. Meta Business Suite'de operasyon merkezi diyebiliriz işletmemizin. Burada gelen hesabını, Instagram hesabımıza gelen tüm mesajları buradan görebilirsiniz. İçeriklerimizi yine buradan görebiliyoruz. Yüklemiş olduğumuz tüm içerikleri buradan görebiliyoruz. İçeriklerimizi planlayabiliyoruz. Ben buradan kullanıyorum. Daha önceden toplu olarak çektiğim içeriklerim varsa hepsini ben buradan yapıyorum. Burada bakın sağ taraftan gönderi oluşturabilirsiniz. Hikaye oluşturabilirsiniz. Reel videosu oluşturabilirsiniz. Bunların hepsini planlayabiliyorsunuz buradan yükleyip siz de işlemlerinizi buradan yürütebilirsiniz. Şimdi devam edelim kaldığımız yerden. Evet, Business Manager hesabı nasıl kurulur? Bundan biraz önce bahsetmiştim. Tüm detaylarıyla birlikte adım adım ben bu videoda anlattım. Siz de bu videonun linkini ben açıklama kısmına bırakacağım. Siz de oradan videoyu izleyerekten Business Manager hesabınızı nasıl kurabileceğinizi görmüş olacaksınız.
Reklamlarımızı ekleyebiliriz.
Evet, burada reklam hesabının kurulumlarını burada gösteriyorum.
Yeni reklam hesabı yazıyor.
Adım adım hepsini anlatıyorum burada.
Daha sonra bu ekrana geldim.
Neler yapacağınızla ilgili bir 20 dakikalık adım adım anlattığım bir video.
Peki hesabımızı bağladıktan sonra bakın burada bağlı varlıklardan var.
Bu videoyu izleyerekten de yapabilirsiniz. Hemen aynı şekilde diğerini de ben göstermek istiyorum. Bunu da açıklama kısmına bırakacağım. Meta'nın kendi kaynaklarında da business hesabınızın nasıl kurulacağı ile ilgili kaynağı da ben açıklama kısmına bırakacağım. Bakın burada zaten yazıyor. Başlamadan önce kişisel bir Facebook hesabınızın olması gerektiğini aynı şekilde burada da belirtmiş. Tüm işletmenizi buradan yönetebiliyorsunuz Business Manager hesabından. Daha sonra işletme portfolyosunu nasıl oluşturacağınızı burada bakın gösteriyor. Business.facebook.com benim daha önceden açmış olduğum hesap olduğu için otomatikman beni buradaki ekrana yönlendirecek. Sizde yoksa da hesap oluştur ekrana yönlendirecek. Burada adım adım anlatıyor nasıl kuracağınızı. Evet, bunu da göstermiş olduk. Evet, özetleyecek olursak da Facebook profilimiz gerçek kişi olması gerekiyor. Kimliğimizi mutlaka yükleyelim. Zaten daha sonra yüklemesek bile daha sonra da bizden kimlik onayı isteyecek. Meta işletme portfolyosunu oluşturduk. Yani eski adıyla Business Manager hesabımızı oluşturduk. Burası bizim işletmemizin yönetim merkeziydi. Meta Suite, burası da operasyon merkezi. İçeriklerimizi yüklediğimiz, planladığımız mesajları buradan gördüğümüz Meta Suite. Facebook işletme sayfamız burada da mutlaka ki olması gerekiyor. Instagram hesabımızı çünkü Facebook hesabımıza bağlıyoruz. Aynı şekilde reklam hesabı zaten olmazsa olmazlarından. Bunların hepsinin detaylarını size gösterdim. Detaylı bir şekilde de videoyu izleyerekten de Business Manager hesabınızı kurabilirsiniz. Umarım anlattığım bu video faydalı olmuştur. Unutmayın, dijital dünyada başarıya giden yol güçlü bir altyapı kurmaktan geçer. Videoyu faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz ya da Instagram'dan DM üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Buradaki sosyal medya hesaplarından da Mutlu Demirkapı olarak arattırdığınızda da karşınıza çıkacaktır. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.